Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza oynuyoruz. Gördüğünüz üzere 7.6K'lık yüklememiz var ve 2K ile oyunumuza hızlı bir şekilde başlayacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu anda sizin desteğinize inanılmaz ihtiyacım var. Patlat gelsin Bonanza diyorum buralara. Sanki oyunun sesi bir tık yüksek abi. Birazcık azaltalım, sizler de rahatsız olmaması bakımından. Haydi ver yansın kardeş, buraları ver yansın. Boş geçme. Boş geçme kardeşim. Haydi devam et oğlum Bonanza. Artı 5 free spinimiz var abi. Bir X yapıştır lan. 10x de olur. 10x de olur abi. Haydi yak gel, bildiğin ne varsa yak gel oğlum. 100x var, boşa gidiyor abi. 100x boşa gidiyor ya. Ve 100x az bir yer önce patlasaydım be. Abi iki tane 15x gidiyor. Şaka mısın be? Şaka mısın be? Nelere götürdün oğlum be? Hızlı bir şekilde tekrardan girdik abi. Abi 100x neden patlamadım be? Aklım orada kaldı abi benim şu an. Şu an aklım orada kaldı benim. Abi patlasaydım be. Haydi indir gelsin oğlum. Haydi indir gelsin. Boş geçme. Boş geçme. 25x'imiz de boşa gidiyor. Boş geçme abi. 15x geldi. Güzel oldu ama biraz daha patlasaymış. 2, 4, 6, 7'de kalmış. 7'de kalmış abi. 50x'imiz var. Çok güzel. Muzlar, üzümler. Devam et lan. Devam et. Ah be. Toplamda 62x oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tadından yenmez oldu abi. Hemen yine aynı şekilde hızlıca giriş yapalım abi. Hızlı bir şekilde giriş yapalım. Muzlar da gider. Üzümler gider. 8x'te de patlar abi. Çok güzelsin. Abi 12x. Haydi bize bir combo göster be. Bize bir combo göster be. Karpuzlar gider. Çok kötü verdi. Birbiriyle alakası olmayan şekerler indirdi abi aşağı.
Erikler gitti. Bak karpuz 7'de kaldı ya. Ya karpuz 7'de kaldı abi. Üzümler. Hep ufak ufak verdin. Hep ufak ufak verdin Bonanza. Bak şimdi burada inanılmaz patlar ya. Var ya. Bir defa daha indirdim abi. Son defa indirdim ve başladım abi. Son defa indirdim ve başladım abi. Şimdi göreceğiz bakalım neler olacak. Karpuzlar abi gitsin, muzlar gitsin. Erik indir oğlum. Erik indir be. Erik indir sen be. Haydi boş geçme. Abi erken patlıyorsun ama ya. Bak böyle olmaz bak. Böyle sevmem ben. Enerjim yüksek. Enerjimi düşürme benim. Benim enerjimi düşürme kardeş. Abi bu kadar boş geçilmez ama ya. Ya emin ol bu kadar boş geçilmez ya. Hızlıca tekrardan giriş yapıyoruz abi. Tekrardan giriş yaptık abi oyuna. Haydi bakalım Bonanza. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına ödemelerin adreslerini sizler de bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla önce oynayabileceğiniz yerlerin adresleridir onlar. Hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum abi. Oha ya, bu kadar boş geçilmez abi Bonanza, bu kadar boş geçilmez abi, ne yapıyorsun sen? Bir müdahale daha yok artık. Yok artık abi, inat ettim. Direkt 5K'ya çıkardım abi. Direkt 5K'ya çıkardım ya. Direkt 5K'ya çıkardık abi bahsimizi. Vereceksen şimdi ver abi, vermeyeceksen de beni uğraştırma artık. Haydi boş geçmemelisin ya. Boş geçmemelisin abi. Dünyaları boş geçtin az önce ya. Dünyaları boş geçtin be. Bak ya, bak ya. Abi şaka mı yapıyorsun Bonanza ya? Ya şaka mısın abi sen ya? Patlat abi muzlar erikleri patlat be. Ya devam et be. 50x'te boşa gidiyor abi. 50x'te boşa gidiyor. Şaka gibi bir oyun oldu. Şaka gibi bak, bizi 5K'dan 300'e düşürdü ya. 5K'dan 300 lira mı kazanılır sadece? Allah rızası için yani. Siz bir şey söyleyin.
Bak ya şimdi patlıyor ya. O 5K'da şu an böyle patlasa var ya. Dünyaları almıştım şu an o 5K'da bile patlasa. Yok abi yok. Bugün Bonanza'nın bize şansı yok abi. Yani diyecek söz de bulamıyorum. Yok abi. Uğraşmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.